Nasıl ya? O kadar bağladık ettik yine de konuşmadım yani.
Yok, ağzını açmıyor.
Çok tuhaf ya. Niye bu kadar uzatıyor ki bu çocuk?
Aman canım ya boş ver Ayaz'ı. Ben artık kendimi onun için üzmeyeceğim.
Aa, ne oldu sana böyle birdenbire?
Ee, takmıyorum kafama. Yani ne yaparsa yapsın.
Pes mi ettin? Ayrılığı kabulleniyor musun yani?
Yani ben kendi hayatıma bakmaya karar verdim. Ayaz umurumda değil. Ben Ayaz'ın peşinde mi koşacağım sürekli ya? Gitsin o ışıkla geçsin. Suratsız şey.
Ay, ay Öykücüğüm sen yapacağını yaptın. Ağlama ne olur ya.
Ağlamıyorum.
Ay sen içine ağlıyorsundur. Bilirim ben seni.
Sibel iyi misin?
Ay, ay bilmiyorum vallahi hormonal olarak galiba doğumda yaklaştı ya böyle bir, bir fena oldum ha.
Ya düşündüm de haklısınız siz ya. Yani Öykü'nün yapmadığı kalmadı ama Ayaz parmağını bile oynatmıyor. Boş ver ya. Peşini bırak gitsin Ayaz'ın bundan sonra.
Aman tabii canım. Hayatta işim olmaz.
Bence Ayaz tam bir beton kafalı.
Ay hayır eşek kafalı o.
Hem de ne eşek kafa.
Ya biraz abartmıyor musun Öykü? Daha bu sabah Ayaz hayatının aşkıydı. Şimdi nefret ediyorsun çocuktan.
Böyle hissediyorum şu an.
Hissetme. Asla ama asla vazgeçme. Bu kadar çabuk pes etme yani. Bence.
Abim arıyor. Efendim abi?
Ay bence Mete söylesin. Ya bir erkek gözüyle Ayaz'a ne diyorsun sen?
Ay evet abi ya. Yani bu yaptığı nasıl bir şey biz gerçekten işin içinden çıkamadık.
Vallahi kızlar ben de pek Ayaz'ı anladığımı söyleyemem. Yani hani Öykü'den ayrılması zaten başlı başına bir saçmalık. Yani ne düşündü, ne karar verdi, niye böyle bir şey yaptı? İnanın ben de hiç bilmiyorum.
Ya Öykü'den ayrılmasını anlamıyorum. Üstelik bir de bunun üstüne gidip Işık'la sevgili olmasını hiç anlamıyorum.
Ay vallahi iyice soğudum ben bu Ayaz'dan ya. Ay Öykücüğüm sen bununla görüşmeyi kes, görüşme.
Hayır. Hayır öyle değil. Ayaz'ın kafası karışık o kadar. Ee, önünde sonunda Öykü'nün değerini hatırlayacaktır.
Ben pek öyle düşünmüyorum Şeymacığım. Yani Ayaz, Ayaz bir karar verdi mi öyle kolay kolay vazgeçmez.
E ne yapsın, pes mi etsin şimdi?
Bunu söylediğim için üzgünüm ama bence en mantıklısı o olur.
Öykücüğüm sen bir şey demedin hiç.
Düşünüyorum ben Sibel. Yani bir insan nasıl bu kadar değişir benim aklım almıyor bir türlü.
Değil mi?
Hı hı.
Vallahi Öykücüm yani insanları tanımak başlı başına bir sanat. Ve kabul edelim ki hiçbirimiz bu sanatta başarılı değiliz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Hayat, hayat, gel şaşırt bugün beni. Aklımdan geçenleri.